Yine güzel bir günden hepinize günaydınlar arkadaşlar. Günaydınlar hobi bahçeme hepiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte bahçemde birkaç gündür toplamadığım sebzelerim vardı. Onları toplamak istiyorum. Hadi birlikte gidip onları toplayalım. Arkadaşlar, toplamaya şöyle patlıcanlarımdan başlamak istiyorum. Onu da aldım ama görmeden aldım galiba. Küçükmüş. Olsun. Şöyle ikincisini de aldım. Orada bir tane daha var. O küçük. O kalsın. Seranın suyunu açmıştım. Burayı sulamayacağım. Öğleden sonra yağmur gösteriyor. Biliyorsunuz ben şehir suluyla suluyorum. O yüzden yağmuru bekleyeceğim. Bakalım başka var mı? Evet, şunu da alalım. Onu da aldım. Çok güzeller teyzeleri, çok güzeller. Ben bunlara kurban olurum. Benim bir aparatım vardı. Hemen onu alıp geliyorum. Aparatımı bulamadım nereye koyduğumu. O yüzden şöyle elimi kesmeden bıçakla alayım onları. Başka var mı bakalım? Şurada görüyorum bir tane. Onu alayım hemen. Bu da roka arkadaşlar. Ne biçim olmuş.
Biraz daha büyüsün değil mi? Bakın. Biraz daha büyüsün. Şurada da var. Onu da almak istiyorum. Patlıcanlarım hiç güzel değil bu sene. Hiç güzel değil bu sene patlıcanlarım. Neden öyle oldu bilmiyorum. Evet, bu kadar patlıcan turu. Ne yapalım? Allah'ın dediği olur. Kısmette bu kadar varmış. Şimdi o burada kalsın. Şurada salatalıklarımı görüyorum. Hemen müsaadenizle onlardan alacağım. Kalsın mı? O kalsın. Azıcık daha büyüsün. Bir gün daha büyüsün. Şöyle bu biber önüme devrilmiş yoluma. Şöyle dur kız. Heh. Şunları da almak istiyorum. Hadi Bismillahirrahmanirrahim diyerek. Evet. Onları şöyle sepetime attım. Şu fasulyeleri de alayım değil mi? Gelmişken. Fasulyenin kilosu 150 lira çarşıda arkadaşlar. Geçen dün değil, önceki gün ne gün? Cuma günü. Bugün pazar. Cuma günü 180 liraymış. Ondan önce birkaç gün önce 150 liraydı. Bu kuraklıklarla birlikte dökmüyor ya sebze. O yüzden gittikçe pahalanıyor. Şöyle gidelim, domateslerimizi de toplayalım. Şunlardan tohum alacağım arkadaşlar. Bunlar kendi domateslerim. O yüzden onları şimdi almayacağım. Şöyle içeriye gireyim. Şunları da alalım.
Bakın bu pembe domatesmiş. Bir arkadaşımdan alıp dikmiştim. Bir tane domatesi olmuş. Pembe domates. Diktiğim onca marul fidesinden burada sadece bir tane çıkmış. Onun da deliği tıkalı herhalde suyun. Hortumunun su gelmiyor buradan. Bakın damlama sulama yapıyoruz şu an. Evet, bunun ve şunun. Şunun da suyu gelmiyor. Allah Allah. Bunları eşime baktırayım. O ikisinin suyu yok. Su olmadan domates olur mu? Sulamanın delikleri tıkalı galiba. Evet. Allah bereket versin. Bu kadar da domates. Domatesler sert. Niye attın diyeceksiniz şimdi. <laughs> Bir şey olmaz arkadaşlar ya. O kadar takılmayalım. Bir tane takipçim var. O şimdi yazacak bakın. Onu atmasaydın iyiydi. O atılmazdı aslında diye. Çok eleştirsel bir takipçim var. Güzel eleştiri yapıyor. Seviyorum okumayı onları. Aa, burası çıkmış kapağı kaçak yapıyormuş. Onu hemen kapatayım. Acaba orası o yüzden mi damlamıyordu? Bakın bunun gerisi burası. Evet. Şimdi yeni damlamaya başladı bakın. Tüh, bu sıra hiç sulanmamış o zaman. Şu fasulyeleri de alalım. Güzel bir sulansınlar. Güzel bir yağmur yağsa da bugün hava bozuk. İlkindilerde yağmur yağacağı gösteriyor. Bir yağsa da bu dışarıdakiler kansa arkadaşlar yani. Her yer kurudu, her yer kurudu. Vahim. Şu an durum vahim. Gerçekten kötü.
Kıtlık gelecek, kıtlık gelecek diyorlardı. Gerçekten kıtlık geliyor galiba. Yani bu kadar susuzluğa, dar kurağa kıtlık gelmese ayıp olur. Biraz da birkaç tane de biber toplayalım bakalım. Büyümüşlerinden. Şöyle şurada da gördüm. Baksanıza toprak çatlamış kuraklıktan. Dışarıdan su vermek de ancak bu kadar oluyor. Ay bakın çerilerime. Maşallah. Bakalım. Bakalım salatalıklar var mı? Şurada bir minnak, arkada bir minnak. Onlar biraz büyüsün. Oo, bir tane gördüm. Siz de gördünüz mü? İki tane. Bir tane de burada varmış. Bir yağmur yağsa bunlar coşar. Ama yok. 10 gün önce ben bunlara güzelce hayvan gübresini sulandırmıştım. İçine kimyasal gübre de koyup suladım güzelce sabah akşam. Yine de arkadaşlar bunlar, tohumluğumu topladım. Arkadaşlar şu an çok şaşkınım ve de üzgünüm. Tohumluğumu aldım. Ay şaşırdım ya. Tohumluk biberimi topladım arkadaşlar. Bunun şokunu atlatmam lazım. Çok üzüldüm ya. Nasıl alırım tohumluk biberimi ben?
Şunları almayayım da bunlardan kalsın o zaman. Birkaç tohumluk. Şimdi şuralardan telefonu bırakıp birkaç tane mısır kopartacağım arkadaşlar. Kaynım geliyor. Kaynıma vereceğim birkaç tane mısır. Hemen alayım onları. Şöyle mısır da aldım. Hadi gidelim. Şuradaki fasulyelerimize de bir göz atalım bakalım. Bunlar da var mı? Bunlar da görünmüyor şu an için. Burada görünmüyor. Altlarda varmış ama yeni çıkıyor. Şöyle bakalım. Aa, şurada var. Bu çangalda varmış. Şöyle. Yine şuradan maydanoz da almak istiyorum. Bakın maydanozlarıma. Çok güzel oldular. Çok güzel. Mis gibi kokuyorlar. Köküyle geldi. Oh. Bu kadar yeterli şimdilik. Mis gibi oldu. Oscar yamuk yamuk gidiyor yavrum. Gene bizi götürüyor. Vefalı komşu köpeği bu. Bakın dinleniyor yavrum. Ağzını sevdiğim. Severim ben çocuğumu. Oğul. Gelmeseydin keşke Oscar evinden ya. Bak keşke gelmeseydin Oscar. Üzülüyorum sana çocuğum.
Bizi yola kadar çıkardı arkadaşlar. Hii, aşağı düşecek. Ay Oscar. Oscar gel oğlum, bu tarafa gel. Hii, oradan aşağı düşersin Oscar. Ödüm koptu. Buradan aşağıya düşse bakın oraya. Of Oscar. Hadi git oğlum. Hadi git.